Bakın bu saatte benim evde kızım, damadım, hanım bizi izliyor. Bir de Podi diye köpeğim var, o da bizi istiyor. Ben köpek sevgisini köpeğim Podi de olsa onu tadınca bazı insanlardan nefret ettim. Köpekleri daha çok sevmeye başladım. Dolayısıyla size de ta- tavsiyem köpekleri sevmeyi deneyin. Tunceli'ye gittim. O sokak köpekleri bir buçuk metre boyunda ama üzerime atlayıp adeta hoş geldin diyorlardı. Çünkü gördüm ki Tunceli halkı o köpeklere sokakta sahip çıkıyordu. Dolayısıyla sahip çıkmamız gerekenleri öldürmeyle bir yere varamayız. İnsanlar sokaklarda feryat ediyor. İnsanlar bir ekmeğe muhtaçken, insanlar sokaklarda yatarken siz sokaklardaki hayvanları toplamaya çıkmışsınız. İnsanlar sokaklarda yatıyor, pazarlarda sebze artığı topluyor, çöplerden ekmek topluyor ama siz sokaklarda hayvan toplamaya kalkıyorsunuz ve diyoruz ki yanlış, yaptığınız yanlış. yirmi birinci dönemde milletvekiliydim, otuz dört yaşında. Bu sıralarda oturuyorduk. Bu tarafta oturanlara ne kadar çok konuşuyorlar, konuşmamaları yönünde biz de sizler gibi böyle kızıyor, bağırıyorduk. Sonra zaman geldi, bu tarafa geçtik. Anladık ki bu taraf bir gün bitiyor. Sizin de bitecek. Rahat ol, bitecek. Dolayısıyla ya ben bitsem ne olur, işine bak, ben üç dönem vekil olmuşum, olmasam ne olur bundan sonra ya.